Bugünkü konumuza gelelim. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki bugün doğum günü pastası yapıyoruz.
Anne kapat.
<laughs>
Etrafımızdaki çoğu kişi bak, mikser. Mikserin iki ismi vardır. Diğeri de arkadaşlar söylüyorum.
Diğer mikser kim oluyor?
Ortalığı karıştıran, ortalığı velveleye veren, kaostan beslenen.
Evet, bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi ve ben yine ne yaptım? YouTube'a video yüklemeye başladım. Dayanamıyorum. Yani üç yılda bir falan hobi olarak YouTube'a video yüklüyorum. Ee, sen kimsin diye sorarsanız ben Burak. Böyle ara sıra işte YouTube'a video falan atıyorum. Atıyorum videoları, sonra sinir olup kendi kendime kaldırıyorum. Karar veremiyorum bir türlü. Ama bu sefer galiba can sıkıntısından dolayı gerçekten ciddi anlamda her gün olmasa bile haftada iki gün <laughs> video atmaya karar verdim. <laughs> Neden gülüyorum bilmiyorum. Çok heyecanlandım yani, böyle kameraya konuşunca insan garip oluyor yani böyle, neyse. Ondan sonra bugün bir haftadır küresel olarak biliyorsunuz koronavirüsü var şu an. Bu videoyu yayınladığım tarih itibarıyla bir haftadır evde karantinada kalmak zorunda kaldım. Çünkü kimse sokağa çıkmıyor zorunlu olmadıkça. Yani yaşları altmış beş yaş üstündeki insanlara altmış beş yaş ve üzerine sokağa çıkma yasağı geldi. Daha gençler olarak da <laughs> evde kalmayı tercih ediyor. Yani kötü bir durum. Bilemiyoruz ne olacak yani. Çok sıkıldım yani, ne kadar sürecek belli değil. Okullar kapandı, okullar tatil oldu. Süresiz olarak tatil oldu. Ve bu durum durumun acilen düzelmesi gerekiyor. Markete gidiyoruz, sürekli bir şeyler alıyoruz ve eve geldiğimizde çamaşır suyuyla yıkayıp öyle kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü öyle bulaşık bir virüs ki inanılmaz bir şey. Yani neyse, bu konuları sonra tartışırız. Bugünkü konumuza gelelim. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki bugün doğum günü pastası yapıyoruz. <laughs> İnanılmaz bir e, fikirle yine burada YouTube'dayım. Kimsenin yapmadığı bir şey gerçekten. O zaman videoya geçebiliriz hemen. Çünkü çok konuştum yine. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. beş altı dakika olacak. <laughs> Yarım saat çıkıyor video. Neyse, hiç daha fazla zırvalamadan videoya geçmeye devam edebiliriz. Şu detayı vermeyi unutmuşum. Ee, annemin doğum günü, dışarıda koronavirüsü olduğu için hiçbir şekilde yani pastanelerden falan almak istemiyoruz. Çünkü açık, evet aşağıda ama e, içinde ne olduğu belli değil, ne şartlarda yapıldığı belli değil. O yüzden ben en iyisi dedim ki tamam, ben bu işi halledeceğim, ben gidip kendim yapacağım dedim. Ne yapıyoruz? Şimdi gidip doğum günü pastasını insan gibi yapıyoruz. Sonra da bu videoyu YouTube'a atıyorum. Ne yapıyorsunuz yapın, beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Yani çok sıkıldım ya. Çok sıkıldım gerçekten. Hadi bir şeyler yapalım.
Evet, başlıyoruz şimdi. Malzemeleri sayıyorum. Muz. Evet, iki tane sütümüz var. Gördüğünüz üzere Pınar süt. Keki kendim yapmıyorum. Satın aldım. Kek yapmakla da zaman kaybedemem yani. İki tane pasta var.
İki tane puding, birini
kullanacağım. Bir tane çikolatalı sos belki kullanırım diye aldım ama ne yapacağım aklımda hiç. Evet. Bunlar da dekorlarımız, Hindistan cevizi. Çok doğal yönler, yöntemlerle gidiyorum. E işte en önemli parçamız bu. Bunu da göstereyim yani.
Böyle. Bak. Doktor Oetker krem şanti. Dört tane var bunda.
Anne kapat.
Başlıyorum.
<laughs> Neyse başlıyorum artık.
Stüdyodaki gergin anlardan
sonra tekrar mikserin başını bulduk. Kullanmamız gereken malzemelerden bahsedeceğim.
Çok amaçlı mikser
kabımız var ki mikserle krem şantiyi yaparken dökülmesin diye bu etrafa
sıçramasın diye bunu kullanacağım.
Tenceremiz ve tahta kaşığımız var. Bunlar da pudingi kaynatmak için. Pudingi kaynatmak için yani. Krem şanti şekillendirme çubuğu.
Bu. Poşet yani. Bu anlamsız bir şey. Neyse bunu
e, işlevini biliyorum ama bunun ne adını bilmiyorum. Poşet, krem şanti poşeti. Az solistimiz. Etrafımızdaki çoğu kişi bak, mikser. Mikserin iki ismi vardır. Biri böyle araç, işte krem şanti falan yapmak için. Diğeri de arkadaşlar söylüyorum.
Diğer mikser kim oluyor?
Ortalığı karıştıran, ortalığı velveleye veren, kaostan beslenen ke Böyle, bu da böyle bir bilgi olsun sizin için yani. Dikkat edin mikserlere.
Evet, ilk olarak
ne yapsam dedim, krem şantiyi yapacağım. Çünkü krem şantiyi yapıp hemen dolaba atmam gerekiyor. Dolaba attıktan sonra soğuması gerekiyor ki onu pastaya e, sürerken pastada e, akışkan bir hale olmaması gerekiyor. Yani soğuyup donması gerekiyor. Birazcık donmaya yakın yani. Onu da anlayacaksınız görüntüde siz zaten. Ama e, aynı zamanda şeyi de yapacağız. Ne onun adı? Pudingi şeye koyacağız. Tencereye koyacağız ki neden? Çünkü biz krem şantiyi koyamayız. Çünkü tamam onu.
Şimdi bakıyoruz kaç buzdolabında soğutulmuş iki yüz
Ka- mililitre, yani bir su bardağı süt veya yüz elli mililitre çay bardağı suyu. üç tane içinden paket aldım. yetmiş beş
gramlık paketlerden. Yani içine
altı yüz mililitre süt, üçer üç su bardağı süt koyacağız içine şimdi. Ben biliyorum bu işi.
Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time.
Evet, pudingimi de pişirdim. Şimdi sıra muzları soyacağım.
You said you want me when it's that. Being with you is
Muzları da soydum. Şimdi ne yapıyorum?
when it's that. Yeah, slow down.
Kaydetmemişim buraya koyduktan sonra. Neyse, tabanı keki
Kestim borcama göre. Sonra tabana puding yağladım. Üstüne kekin alt kısmını koydum.
dök işte ya.
Sun is about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of. Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you,
Şimdi alt
Alt kısmı bitirdim. Geliyoruz.
taban bitti yani. Değişik bir şey ortaya çıktı. Şimdi krem şantiyi alıp üstüne
Ve tamamlaması kaldı geriye.
geriye.
so much time, nothing to do. I'm dropping, I'm dropping you text now. You said you want me when it's that. Being with you is feels right. You said we could meet it when it's that. Yeah, I'm really being honest. I want this to last. Said you want it honest. I'm giving you my hand. I'm dropping, I'm dropping you text now. You said you want me when it's that.
Şöyle oldu.
Ee, yuvarlak olan kek sığmadığı için kenarlarını kesmiştim. Biraz daha dikdörtgenimsi bir şey olmuştu. Ondan sonra kenarları bomboş kaldı. Kenarları krem şanti doldurdum. Normal. Şu an tam borcamın hepsini kaplamış durumda. Üstüne de e, yine diğer e, yapay kek, ne o kek? Hazır kek. Hazır kekin de e, <laughs> kalp şeklinde kestim. <laughs> Diğerleri gibi onu <clears throat> şey yaptım üstüne yani. Diğerleri gibi oldu.
Oldu. Böyle oldu, bilmiyorum.
Çok içime sinmedi. Üstüne Hindistan cevizi döktüm.
Being with you just feels right. You said we could meet in one style. Yeah. Slow down. Sun is about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of.